Arkadaşlar terk edilmiş evdeyim şu an. Bakın. Terk edilmiş. Sandık var lan. Sandık var. Oha, sandıkta perde var. Arkadaşlar burası terk edilmiş. Evde de kimse yok. Terk edilmiş bir yer. Terk edilmiş. Burada turşular var, sabunlar var. Ondan sonra bahçe malzemeleri var. O var ya. Böyle tek kendi başıma girdim. Bir de e, akşam girsek var ya çok korkarım. Şu an kimse yok bu evde. Boş. Yani sahibi öldü. Kapılar var. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Evet, şöyle terk edilmiş ev. Yani ben dedim ki ben bu eve girerim dedim. Pembe ablam, pembe ablam da dedi ki gir dedi zaten. Bizim haftada bir şey olursa bağır. Bağırırsın dedi. Ve mutfak böyle açılabilir kapı. Açacağım kapıyı. Bir dakika, şu kapıyı bir açayım. Ben buraya çıkacağım. Tak mı? Oy. Arkadaşlar ben size ne dedim? Ben çıkarım dedim ve çıktım.
Halil! Halil! Halil!
Halil çağırıyor.
E, Emirhan abi! Emirhan abi!
Ve girdim. Güzel. Ama burayı yine kilitleyeceğim. Arkadaşlar ben böyle terk edilmiş evde. Ulan ses geldi. Arkadaşlar ne sesi geliyor ya? Sadece bir tane terk edilmiş ev ve ses geliyor. Zaten kadının biri ölmüş burada.
Zaten siz benim kafaya taktığımı bilirsiniz. Zaten geçen bayram da buraya geldim. Ama dedim Kurban Bayramı'nda buraya geleceğim söz dedim. Ve giriyorum, girdim. Evet arkadaşlar girdik. Ve şu an evden ses geldi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Evden ses geldi. Evden ses geliyor. Evden niye ses geliyor? Tuvalet bura. Şurada kesin bir şey var çünkü kilitlenmiş kapı. Var ama açılmıyor. Heh, lavabo. Bu kapı niye böyle? Evden ses geldi. Ve ne? Oha. Adam şeyleri var. Biri mi yaşıyor burada? Hayır. Yaşamıyor ama niye böyle? Terk edilmiş ev bildiğiniz. Bu kim be? Bu kim lan? Zincir kesme şeyi var. Sandık. Harita. Harita mı? Aa evet. Harita. Harita bulduk. Türk Türkiye haritası buldum. Oha. Terk edilmiş evden sandık. Sandığın tam üstünden ne çıktı? Allah bilir burada hana, hamam böcekleri yok. Bu ne? Abi bu ne? Abi. Mutfağa son kez girelim arkadaşlar. Şuraydı. Lan nereydi mutfak? Hayır şuraydı. Mutfağa son, son kez girelim. Kapıya bakalım. Kapı kilitlenmemiş tabi. Ben bunu eve götüreceğim. Arkadaşlar. Tespih var. Kilitlendi. Kilitlendi. Şu dolaplara bakalım. Üf. Bir şey var. Baksanıza. Bu ne? Ay, çok kötü şeyler var. Gazeteler ve Şunlar. Şunlara da bakalım. Ben çok heyecanlı bir tane çocuk oldu. Tencereler. Lan tencereler çen... Tencere kapağı ne alaka? Süsler de var bakın. Bakın. Burada her şey var. Mutfağa son kez girdik ve çıkalım. Arkadaşlar burada kapanış yapıyorum. Hemen şu odanın kapısını kapatalım ve hemen. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buranın part ikisi gelmesini istiyorsanız buraya beş bin like atın. beş bin, beş bin like atın ve bir daha girelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.